Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Merhabalar. Bugün 8 Şubat 2021. Arkadaşlar 2021 yıl toplu iş sözleşmeleri bazıları başladı, bazıları bitmek üzere, bazıları ise hiç başlamadı. Örneğin Aile Bakanlığı'nda 17 nolu iş kolunda toplu sözleşmesi yapıldı. Örneğin Sayıştay'ı da sizlere videolaştırmıştık. Toplu sözleşme bitmek üzere, taslak metni sizlere sunmuştuk. Örneğin 2021 toplu sözleşmesinde arkadaşlar Hak İş'e bağlı Öz Sağlık İş Sendikası'nın yetkili olduğu Sağlık Bakanlığı'nda 190 bin işçiyi ilgilendiren toplu sözleşmesi 17 nolu iş kolunda masaya oturacak arkadaşlar. İşçilerin 2021 yılı toplu iş sözleşmelerinde beklentilerini bu videoda hepsini size sunacağız arkadaşlar. Ve bu video umuyorum ki gerekli mercilere, hükümete, sendikalara ve bakanlık bürokratlarına kadar gidecek ve işçilerin sesini duyurmaya çalışacağız bu videoda arkadaşlar. Evet, 2021 yılı asgari ücretin altında ezilen işçiler 2021 yılında toplu sözleşme süresinde beklentilerini Memurlarhaber.com iletişim noktasında, Memurlar Haber YouTube kanalında bizlere ilettiler. Bizler de bu işçilerin isteklerini bu videoda derledik. İşçiler ne istiyor? İşçiler aylık çıplak brüt ücretlerinin 4500 TL'nin altında kalanlar için en az 450 TL seyyanen zam istiyor. İşçiler ne istiyor? İşçiler ilk yıl için birinci 6 ay zammında en az %15 maaş zammı istiyor. İşçiler ilk yıl ikinci 6 ayda %8 artı enflasyon fark zammı istiyor. İşçiler ikinci yıl birinci 6 ayda en az %10 zam artı enflasyon farkı istiyor. İşçiler en az ikinci yıl ikinci 6 ay maaş zammını en az %10 artı enflasyon fark zammı istiyor. Pandemi nedeniyle sağlık çalışanları 300 TL seyyanen zam yapılmasını istiyor. Kıdem farkının bir an önce hayata geçirilmesini istiyor. İşçiler güvenlik görevlisi olan işçiler kart kimlik yenileme ve kart yenileme işlemlerinin ücretlerinin kamu tarafından karşılanmasını istiyor. Mezuniyet farklarının ödenmesini ve daha birçok taleplerinin yerine getirilmesini istiyor. İşçiler, belediyelerde çalışan işçiler, sizlere daha önce videolaştırmıştık. Daha taze dün arkadaşlar Bornova Belediyesi'nde en düşük işçi maaşı neredeyse 6000 TL oldu. 1-2 gün önce farklı bir belediye, Bayraklı Belediyesi'nde en düşük işçi maaşı 5200 TL oldu. 2-3 gün önce yine Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nde hizmet için yaptığı toplu sözleşmesinde en düşük işçi maaşı 5000 TL seviyelerine geldi. Arkadaşlar belediyede çalışan işçilere bu dönem iyi maaş zamları geldi ama kamuda çalışan işçilere de artık iyi maaş zamları bekliyor. Bitmedi. Kadrolu işçiler ne istiyor? 696 KHK ile kadroya geçen işçiler zorunlu emeklilik istemiyor. Zorunlu emeklilikten Gibi prim gün sayıları dolduğu anda emekli edilmek istemiyorlar. İşçiler ne istiyor? İş kollarının eğitim seviyesine göre belirlenmesini istiyor. İş yerlerinde ayrım olmamasını, eşit özlük haklarını istiyor. Eşit işe eşit ücret kollarında eşit ücret almak istiyor. İşçiler ne istiyor? Kıdem derecesi istiyor. İşçiler ne istiyor? Tayin hakkı istiyor. En azından tayin hakkı kanun düzenlemesiyle olması gerekiyor. Ama ve lakin toplu iş sözleşmelerinde de en azından hükümeti dürtmek adına, hükümetin bu kanununu çıkartması adına tayin hakkı verilmesini istiyor. Hatırlarsınız Cumhuriyet Halk Partisi, bunu da videolaştırmıştık. Kamu işçileri adına tayin hakkı verilmesi için kanun teklifi verdi. İki ayrı kanun teklifi verdi. Şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyonda. İşçiler ne istiyor? Görevlerin eğitim seviyesine göre belirlenmesini istiyor. İşçiler ne istiyor? Memura verilen hakların aynısını işçiye de verilmesini istiyor. İşçiler kurum içi sınavla yükselme yetkisi istiyor. İşçiler hakir ve hor görülmelerine son verilmesini istiyor. İşçiler taşeron işçisi isminin kaldırılıp kamu işçisi denilmesini istiyor. İşçiler bir kurumda herhangi bir mevki için torpil atama ile değil, çalışma yılı ve tahsile göre değerlendirilmesini istiyor. İşçiler mesai saatleri memur çalışma saatlerine göre eşitlenmesini istiyor. İşçiler kurum içinde bazı görevlere de değerlendirilip memura ne veriliyorsa işçiye de o hakkın verilmesini istiyor. İşçiler ne istiyor? Memur gibi her ay enflasyon farkı verilmesini istiyor. Bu bazı kurumlarda oluyor arkadaşlar. Çoğu kurumda böyle bir şey yok. Memurlar da işçiler de 6 ayda bir enflasyon farkı alıyor arkadaşlar. Genelde toplu iş sözleşmeleri böyle oluyor. İşçiler ne istiyor? 2,5 yılda kaybettiklerini masada yatırılıp seyyanen zam yapılmasını istiyor. Az önce de açıkladım, 450 TL işçilere, kamuda çalışan işçilere seyyanen zam yapılmasını istiyor. İşkur'dan işçi statüsünde işe giren kardeşlerimize verilen hakların aynısı tüm işçilere de verilmesini istiyor. İşçiler ne istiyor? Maaşlar bu durumda çalışan personelin tahsiline, emeğine ve hizmet yılına bakılarak yeniden düzenlenmesini istiyor. İşçiler ne istiyor? Yemek, yol, giyim, yakacak, eğitim gibi yardımların günümüz şartlarına göre dizayn edilmesini ve aynı işi yapan aynı iş kollarında eşit işe eşit ücret kapsamında kim yemek yardımını alıyorsa aynı seviyede alsın. Kim yol yardımını en yüksek seviyede alıyorsa aynı alsın. Hangi işçi giyim yardımını, yakacak yardımını, eğitim yardımını en yüksek seviyede alıyorsa aynı eşit iş kollarında aynı seviyede alsınlar istiyor. Biri düşük, biri fazla alsın istemiyor. Aynı seviyede alsın istiyor. İşçiler ne istiyor? Kurumun herhangi bir banka ile yaptığı maaş promosyonunu döner sermayeden başka bir anlaşmalarla memur işçi bütün eşit olarak faydalanmalı diyor. İşçiler ne istiyor? Kamuda eğitim seviyesini göz önüne alarak maaş, döner sermaye, ikramiye, prim eşitliği sağlanmalı ve bu işçilere eşit seviyede verilmeli istiyor. Videolarda biz bas bas bağırıyoruz.
Eşit işe eşit ücret verilmeli. Aynı iş kolundaki işçiler aynı maaşı almalı, aynı ikramiyeyi almalı, aynı yemek yardımını almalı, aynı yol yardımını almalı, aynı giyim yardımını almalı, aynı yakacak yardımını almalı, aynı eğitim yardımını almalı diyoruz. İşçilerin istekleri böyle arkadaşlar. Unuttuğumuz var mı bilmiyorum. Hepsini saymak istedim. Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığı çalışan işçiler 12 ay maaş ödemesi istiyor. İşçiler ne istiyor? TYP çalışanları 2 yılda işlerinin son verilmesini istemiyor ve devamlı çalışmak istiyor. 2 yılda işten atılmak istemiyor TYP çalışanları. Güvenlik görevlileri kimlik ücret, yenileme ücretlerinin, kılık kıyafetin kamu işverenleri tarafından ödenmesini istiyor. İşverenler kısaca insanca yaşamak, insanca görev yapmak istiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün isteklerinizi derli toplu bir şekilde tayin olsun, maaş olsun, hepsini zorunlu emeklilik olsun, hepsini bu videoya sığdırmaya çalıştık. Lütfen bu videoyu Facebook gruplarında, WhatsApp gruplarında paylaşın arkadaşlar. Sesinizi duyurmaya çalışıyoruz. Ve kanala abone olun, bizi büyütün ki beraber büyüyelim, beraber sesinizi Ankara'ya gümbür gümbür yansıtalım diyorum. Bu videoda yaptığımız bu videolar ne kadar çok izlenirse, ne kadar sesiniz o kadar derli toplu çıkar arkadaşlar. Bu kanal ne kadar hızlı büyürse sesiniz gümbür gümbür Ankara'ya o kadar hızlı gider. Bir kanala abone olun diyorum, bas bas bağırıyorum. Kanala abone olun ki sesinizi Ankara'ya gümbür gümbür duyuralım arkadaşlar. Bu kanal neden 1 milyon abone olmasın? Düşünsenize, Türkiye'de 14 milyon işçi var. 1 milyon abone olsa bu kanal, biz bir video yapsak, milyonlarca izlense, bu sesiniz Ankara'ya anında ulaşır arkadaşlar. Anında. O yüzden kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Sağlı sollu iki özel video ekrandadır. İkisini de izlemenizi öneriyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.